Kalbimdeki Türkiye'den hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler. Efendim bu hafta da sizlerle birlikte olmanın sevincini, mutluluğunu, gururunu, her türlü güzel duygusunu yaşıyoruz. Her zaman olduğu gibi soracağız. <laughs> Bilin bakalım bu hafta neredeyiz diye. Sormamıza gerek yok. Bu hafta İstanbul'un incisi, Türkiye'nin en güzel semtlerinden birisi. Üsküdar'dayız. Evet, adına şarkılar yazılan, aşıkların dolaştığı, filmlere konu olan, şiirlere konu olan Üsküdar'dayız. Bu hafta sizler için Üsküdar'ı gezip dolaşacağız. Ama her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Önce konuklarımızla tanışıyoruz. Siz konuklarla tanışın, ondan sonra hep beraber Üsküdar'ı gezeceğiz. Buyurun Üsküdar'a.
Ayşenur Çetin, bin dokuz yüz doksan yedi Burdur doğumlu, Münih'te yaşıyor, odyolog. Burak Yılmaz, bin dokuz yüz doksan dokuz İstanbul doğumlu, Hannover'de yaşıyor, ayakkabı modelisti.
Evet, geldik güzel, en güzel bölümümüze, misafirlerimize tanışma bölümü. En sevdiğim bölüm bu. Niye? E, tanışıyoruz çünkü yeni arkadaşlarımız oluyor, yeni konuklarımız oluyor. E, bugün de genç, dinamik, karizmatik, yakışıklı, güzel bir hanımefendi, e, karizmatik bir beyefendiyle <laughs> beraberiz efendim.
<laughs> Eyvallah.
Şükran doluyuz.
E, kendileri Almanya'dan teşrif ettiler. <laughs> E, programımıza başvurarak e, programa katılmak istiyoruz dediler. Biz de ne demek dedik, onları Üsküdar'da ağırlayalım dedik. Üsküdar'da arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık efendim.
Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, Burak'cığım hanımlardan başlıyoruz biz her zaman <laughs>
Tabii.
Wow.
müsaadenle.
<laughs> Öncelik bayanlara teşekkür ediyorum.
Evet. Ayşenur Çetin hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, nasılsın?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
İyiyiz. Ayşenur böyle bir enerji saçıyorsun yani çok dinamik, enerjik, güler yüzlü.
<laughs> Teşekkürler. Aa.
Hakikaten e, böyle şeyde de normal hayatta da böyle mi girdiğin yere böyle bir enerji saçar mısın? Böyle bir şenlenir mi oralar?
Ee, hayatın neşeden ibaret olduğuna eminim ve bu şekilde kendime odaklıyorum aslında bakıldığı zaman.
Ne güzel. Motivasyonun neşe diyorsun, enerji.
Aynen öyle.
Ee, Ayşenur nereden geliyorsun?
Almanya'dan geliyorum, Münih'ten geliyorum.
Münih'ten geliyorsun.
Evet. Orada odyoloğum. Bir sürü hastam var.
Odyolog?
<laughs> Sağlıkçıyım.
O, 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 bir dakika.
Hey!
Şey Burak, odyolog ne demek biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Hiç duymadın değil mi? Ben de duymadım odyolog.
Yok, duymadım.
Ama şey güzel ama değil mi söylemesi? Ne iş yapıyorsun? Odyologum ben.
Aynen.
Ha sen, ne demek odyolog?
Odyoloğum ben. <laughs> Odyolog ne demek? Ee, işitme kaybına sahip olan hastalarım var benim.
Ha, işitmeyle alakalı.
Onların muayenelerini yapıyorum tabii ki de.
Hmm.
Onları ameliyat öncesinde ameliyat için, doktorlarım için hazırlıyorum.
Yani onları hazırlıyoruz derken şey mi diyorsun? Hiç korkma bak bir şey olmayacak. Böyle hemen geçecek falan mı diyorsunuz? <laughs>
Hayır, aslında şöyle, onları yönlendiriyorsunuz. Onların hayatına bir dokunuş yapıyorsunuz. Ona bilinçaltı olarak bir nevi ameliyatın başarılı geçeceğini önceden aktarıyorsunuz gibi bir olay. Testlerini yapıyorsunuz. Testlerle alakalı doktorlara yaptığınız sunumlar onların hayatını etkileyecek sunumlar. Çünkü şöyle, kayıpları var, desibel kayıpları var, hertz kayıpları var. Sonuç olarak operasyon geçirmesi gerekenler var, cihaz kullanması gerekenler var. Bunların ayrımlarını yapıyorsunuz.
Ayrıca doktora gerekli bir doneyi bilgi de siz veriyorsunuz değil mi?
Tabii ki de, tabii.
Testler sonucunda ona göre bakıyor.
Tabii.
Çok önemli bir şey değil mi?
Çok önemli.
Çok önemli bir mesleğin var, çok önemli. Bir kere sağlıkla alakalı değil mi insan? En önemli şey sağlık hayatımızda. Ee, maddi her şeyin bir telafisi var ama sağlığın telafisi biraz zor
Tabii.
Yok.
oluyor.
Zor.
O yüzden de sağlık çok önemli. Ee, iyi ki varsın. Sen olmasan biz nasıl duyacaktık ee, Ayşenur diye.
Aslında <laughs> teşekkür ediyorum, şükran duyuyorum.
<laughs>
Şöyle bir şey var. Tüm sağlık çalışanı arkadaşlarım, görev yapan doktorlarım, bakanlarım iyi ki varlar.
Evet.
İyi ki bizleri bu konuma getiren hocalarımız var. Çok çok teşekkür ederiz hepsi için.
Evet, peki. Ee, kaç kardeşsiniz?
Üç kardeşim.
Üç kardeşsiniz.
Evet.
Aa, kaç erkek kaç kız?
<laughs> Bir tane erkek, bir tane kız.
Vay. O erkeğin saltanatını düşünebiliyor musun? Tek erkek.
Wow.
<laughs> Tek erkek.
Yani.
Ya babalar şey yapar ya, bir tane oğlum var.
Evin reisi.
<laughs> Ama hep öyle derler. İşte oğlum falan. Fakat sonuçta bütün babalar söylemeseler de kızlarına aşıktırlar. Çok severler kızlarını.
Evet.
Kız çocuğu çok seviliyor.
Öyleler.
Sen en büyükleri misin Nur?
En büyükleri benim.
En büyükleri sensin.
Evet.
Sen, öbürleri sen küçük.
Küçükler.
Ablasın sen, büyük abla yani.
Ablayım ben.
<laughs>
<laughs> Onları ben yetiştirdim. Evet.
Peki, tekrar hoş geldin programımıza.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için de.
Burada olmaktan çok mutluyum. Çok gurur duyuyorum.
Çok sağ olasın.
Teşekkürler.
Evet, Burak.
Evet abi.
Seni de tanıyalım biraz bakalım.
<laughs> Siz sorun, ben cevaplayayım isterseniz.
Peki, e, isim, soy isim, doğum tarihi falan.
<laughs> Burak Yılmaz.
<laughs> Yeter. Burak Yılmaz, e, sen nereden geliyorsun?
Ben de Almanya'dan geliyorum.
Sen de Almanya'dan.
Hannover'den.
Hannover'den geliyorsun.
Evet.
Ha, ne güzel. E, ne, ne kadar oluyor Hannover'de?
Yaklaşık e, ben beş senedir oradayım.
Aa, sen yenisin oralarda.
Yani dört buçuk beş senedir oradayım, evet.
Aa, ne güzel. Nasıl oldu? Nasıl?
Gitmek nasıl oldu oraya?
E, Benim ailem normalde burada.
Hmm.
Ben de burada doğdum, büyüdüm İstanbul'da. Ee, işim gereği oraya gitmek zorunda kaldım kısa süreliğine. Orada kaldım daha doğrusu.
Hmm.
<laughs> Yani kaldım yani.
İş, işim ve eşim yüzünden <laughs> orada
Yani <laughs> evet.
orada evlendim bir de.
İkisi de o şekilde oldu yani. İkincisi de öyle dediğiniz gibi çıktı.
Evet.
<laughs> Eşimle beraber.
Evet. Peki ne yapıyorsun orada Burak?
Ben ayakkabıcıyım.
Ayakkabıcı.
Tabii e, modelistim. Bayan ayakkabı üzerine. Abiye. İşte pontlu ayakkabılar yani topuklu.
Orada da var mı böyle ayakkabı üretmek falan filan?
Ya var. Genelde farklı ülkelerde daha çok yaygın. Fakat bizim ülke bu bakımdan çok zengin olduğu için sanat bakımından.
Evet.
Yani biz elde ayakkabı yapıyoruz. Yani makine sistemi yok bizde diğer ülkeler gibi. Çok sanat gerektiren bir şey olduğu için.
Evet, evet, evet.
Orada da belirli kesimler. Yani tabii tabii.
Yapmaya devam ediyorsun orada yani. El, el şeyi sipariş mi yapıyorsun?
Tabii. Yani ısmarlama yapıyorum.
Ismarlama diyor.
Yani çeşitli insanlara istediği
Şimdi
Evet, değil
ayakkabıları.
literatürü de bilmek lazım Ayşe.
mi?
Yani sipariş ne?
Evet.
Ismarlama.
Yani
Evet.
Ismarlama.
ısmarlama bizim dilimizde.
Evet, doğru.
Ayakkabı dilinde daha doğrusu.
Hala orada özel müşteriye göre ayakkabı yapıyorsun.
Tabii. Tabii dans ayakkabıları, bale ayakkabıları oluyor. Çizmeler oluyor.
Hmm.
Yani bu şekilde.
Yani ben gelsem bana bir kovboy çizmesi yap falan desen.
Tabii topuklu bir çizme ayarlarız.
Tabii.
Anında hemen diyorsun. <laughs> Yaparız, hiç sorun yok.
Yaparız, sorun yok.
Peki ikinize de tekrar hoş geldiniz diyorum arkadaşlar.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz
Bugün
Teşekkürler, sağ olun.
tekrardan.
sizinle beraber Üsküdar'ı gezip dolaşacağız.
Hı hı.
Evet.
Ee, İstanbul'umuzun incisi Üsküdar, en köklü şehirlerimizden muhteşem bir yer. Beraber şöyle bir Üsküdar'ı tur atalım, dolaşalım, bakalım Üsküdar'da ne var ne yok bir görelim. Sadece biz görmeyelim tabii ki. Bizimle beraber siz de görün. Bu hafta Üsküdar'dayız. Bakalım Üsküdar'da ne var ne yok. Hadi buyurun Üsküdar'a. Evet, Üsküdar'ı gezmeye nereden başlayalım, nereden başlayalım? Nev mekandan başlayalım efendim. Buraya gelip çay içip, kahvaltınızı yapıp, yemeğinizi yiyip güzel bir boğaz manzarası seyredebilirsiniz. Ondan sonra da kalkıp güzel bir müze gezebilirsiniz. Arkamda Hanım Sultanlar Müzesi var. Şimdi sağımda Nur var, solumda Burak var, arkamda müze var. Ne yapacağız? Nur'la Burak'la gireceğiz, o müzeyi sizler için gezeceğiz. Bakalım nasıl bir müzeymiş, nasıl bir Hanım Sultanlar Müzesi'ymiş. Hep beraber görelim. Hanım Sultanları bir tanıyalım. Buyurun arkadaşlar, gidelim.
Pertevniyal Valide Sultan kimmiş diye merak edersek ne yapıyoruz Nur? Evet. Çekiyoruz ve burada bütün detaylı bilgileri, e, hakkındaki bilgileri görebiliyoruz. Çok şık ve estetik bir sistem yapmışlar değil mi? Evet. Gezmeye devam ediyoruz.
Birbirinden farklı kostümlere sahiplerdi ve kostümlerin yanında nasıl kostümler üzerinde işlemeler yapıldığı, aynı zamanda e, nasıl aktarayım size böyle nasıl desenler, motifler kullanıldığı, Osmanlı dönemine ait neler olduğu, bunlarla karşılaştım.
Ee, ufak ufak bebekler vardı abi. Değişik. Mozaik desenli elbiseleri vardı. Tatlı güzeldi yani.
Gezdiniz dolaştınız. Dediniz ki çok güzelmiş, keşke benim evimde de bir köşede bir tane olsa. Olabilir. Buradan hemen bir tane satın alabiliyorsunuz. Evinize götürüp başka şeye koyabiliyorsunuz. Arkadaşlar Almanya'da bunu götürsek değil mi? İnsanlar görse böyle hayran olurlar. Evet, müzemizin en güzel özelliklerinden birisi. Hiçbir müzede bulamazsınız. Sergilenen objelerden satın alabiliyorsunuz, eve götürebiliyorsunuz. Gezmeye devam edelim. Buradaki hanım sultanların hepsi on altıncı ve yirminci yüzyıl arasında yaşamış ve Üsküdar'a hepsinin emeği geçmiş. Efendim, cami yaptıranlar, medrese yaptıranlar, türlü hizmetlerde bulunanlar. Yani burada sergi, sergilenen hanım sultanların Üsküdar'a mutlaka bir eseri, bir emeği geçmiş. Hepsi Üsküdar için bir eser bırakmışlar. Evet, müzemizi gezdik dolaştık. Burası sadece bir yeriydi Üsküdar'ın. Şimdi Üsküdar'ı gezmeye devam edeceğiz. Buyurun arkadaşlar. Evet, Üsküdar'ı geziyoruz dedim. Sahile gelmeden olmaz. Üsküdar sahili gezmeden İstanbul'u Üsküdar'ı gezmiş olmuyorsunuz. Onu söyleyelim bir kere. Muhteşem bir manzaramız var. Harika da bir hava var bugün.
Evet.
Üsküdar'a geldiğiniz zaman muhakkak bu sahili Şemsi Paşa'dan başlayıp Harem'e kadar devam edebilirsiniz efendim. Yol boyunca hem çok güzel bir yürüyüş parkuru burası hem de muhteşem bir manzara, süper bir havası var. Buraya geldiğinizde sahil turu yapmadan sakın gitmeyin. Biz bir tur atacağız şimdi. Görün bakalım nasıl bir sahilmiş. Hep beraber gezeceğiz. Buyurun.
Balık tutan çok insan vardı. Işıl ışıldı. Hava da çok güzeldi zaten. Sahil de çok güzeldi. İstanbul'un her yeri çok güzel.
Sahilin manzarası da şahaneydi. Kız Kulesi artı oradaki manzara bin dört yüz elli üç gibi. Ee, çok eğlenceli bir seyahat oldu sahilde. Yürüdük, sohbet ettik. Gayet güzel bir manzara vardı bizim için. Şahane.
Evet, Üsküdar'ı gezmeye devam ediyoruz. Şu anda neredeyiz? Bir bostana geldik biz arkadaşlar.
Evet.
Evet abi.
Sen daha önce bostan gördün mü?
Gördüm tabii ki bizim orada çok var.
<laughs> Bizim Münih bostan kentidir zaten. Münih'te sokak başı bostanımız var.
Bizim orada çok var.
Ee, burası arkadaşlar bir mesire alanı aynı zamanda. Burası bir millet bahçesi. Ee, hem burada gezip dolaşabiliyorsunuz, oturup yiyip içebiliyorsunuz, çayınızı kahvenizi içebiliyorsunuz. Aynı zamanda buranın en güzel tarafı şurada küçük küçük bostanlar var. Çevirip ekiyorsunuz, biçiyorsunuz, ister yiyorsunuz, ister satıyorsunuz, <laughs> ister hediye ediyorsunuz efendim. Üsküdar'ı gezmeye devam ediyoruz. Ee, çok güzel bir yere geldik. Bakalım tezgahlarda ne üretmişler, neler satıyorlar, ne ekmiş, ne biçmişler. Bir görelim isterseniz arkadaşlar.
Tabii.
Hep beraber bakalım.
Buyurun. İki tane reçel de ben aldım. Yani e, ablalar, annelerimiz daha doğru olur. Güzel bir orada ekmek parası da kazanıyorlar. Bu şekilde otantik yine güzel bir yerdi yani.
Üniversite öğrencilerinin sattıkları ürünler vardı. Kendi geçimlerini sağlayabilmek için aynı zamanda yardım amacıyla satılan ürünleri inceledik. Ürünlerden alışverişler yaptık kendimiz için aynı zamanda. Çok da güzeldi.
Bu katmer de burada satılıyor. Burada yapıyorlar, satıyorlar. Çok da lezzetli efendim. Şimdi bu tezgahlara sadece burada üretilenler değil, başka şehirlerden de gelip burada satış yapan arkadaşlar var. Kim bu arkadaşlar? Niye buraya geliyorlar? Ne yapıyorlar burada? Onu şimdi soracağız.
Şimdi tezgahın başına geldiğinizde tezgahımızın başında zarif bir hanımefendi var.
Merhaba. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Hayırlı işler olsun efendim.
Çok teşekkürler, sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Nereden geliyorsunuz?
Nereden geliyoruz? Eskişehir'in Sarıcakaya ilçesinden geliyoruz biz.
Eskişehir'den Kuzguncuk'a geldiniz.
Eskişehir'den Kuzguncuk'a bir gönül bağıyla <laughs> iletişim kuruyoruz, evet. Üniversite öğrencileri bu tezgahların başında aileleri yetiştiriyor, onlar destek sağlıyorlar. Sonra geliyoruz, burada satışımızı yapıyoruz. Burada kazandığımız paralar da e, üniversite eğitimimizde harcıyoruz.
Şimdi efendim burada pazı var, kara lahana var, alabaş var, turp var, maydanoz. Kim satıyor bunu? Ee, bir öğrencimiz. Ne okuyorsunuz?
Psikoloji okuyorum ben. E, iki buçuk yıldır her cumartesi biz buradayız.
Aa, iki buçuk yıl her hafta buraya geliyorsunuz.
Evet, her cumartesi buradayız. Hatta buradaki insanların çoğu mesela benim adımı bilir. Hani Hatice'den şunu aldım deseniz, aa selam söyle falan gibi artık böyle <laughs> akrabalık ilişkilerimiz gelişti.
Şey gibi değil mi? Esnaf mahalleli ilişkisi başladı yani.
Tabii, tam olarak öyle oldu gerçekten.
Sizin hem üniversite okuyup hem de bu işi iki buçuk yıldır böyle devam ettirmeniz ayrıca yani istikrar olarak da mükemmel bir şey. Tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Ee, daha güzel projelerde inşallah göreceğiz sizi.
Umarım, İnşallah.
Kuzguncuk e, İstanbul'un en köklü mahallelerinden birisi, en eski mahallelerinden birisi. Esnaf e, ve mahalleli kaynaşması da sağlanmış sayenizde burada. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Sağ olun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Kuzguncuk'tayız efendim. Üsküdar'da, Kuzguncuk'ta en eski semtlerinden, en eski mahallelerinden birindeyiz. Gezmeye devam ediyoruz. Siz de bizimle gezmeye devam edin. Buyurun. Ee, şimdi Kuzguncuk'a gelip de Perihan Abla sokağını gezmeden olur mu arkadaşlar?
Olmaz.
Olmaz.
T R T'mizin meşhur dizisi Perihan Abla işte bu sokakta çekiliyordu. Biz de Perihan Abla sokağını gezelim dedik. O mahalle kültürünü anlatan, yardımlaşmayı anlatan, komşuluğu anlatan, esnaflığı anlatan eski güzel dizilerimizden ee, Perihan Abla işte bu sokakta çekiliyordu. Biz de buraya Kuzguncuk'a gelmişken burayı görmeden gitmeyelim dedik. Bu güzel sokağı, güzel mahalleyi de görmüş olalım dedik. Üsküdar'ı gezmeye devam ediyoruz.
Ben diziyi duymuştum ama e, izlememiştim. Yaştan dolayı sanırım. Ama oraları görünce izlemek istiyorum baştan yani. <laughs>
Evet, Perihan Abla sokağını gezerken şöyle bir dükkana gireyim derseniz işte böyle bir yerle karşılaşıyorsunuz. Sokağın işte bir dükkana giriyorsunuz. Böyle bir manzarayla karşı karşıyasınız efendim. Çok güzel bir e, antika ve takı dükkanı burası. Hep beraber burayı bir gezelim bakalım ne varmış ne yokmuş burada. İçerisi çok hoş görünüyor çünkü arkadaşlar.
Evet, gidelim.
Evet.
Antikacı gayet şahane bir yerdi. Antikacı içerisinde böyle duvarlarda farklı motifler, aynı zamanda farklı antika ürünler vardı. Çok dikkatimi çekti. İnceleme fırsatı buldum ve eğlendim.
Evet, Üsküdar'ı gezmeye devam ediyoruz. Neredeyiz arkadaşlar biliyor musunuz?
Hayır.
Hayır, bilmiyoruz.
Hemen söyleyeyim, aydınlatayım sizi.
Evet.
Nakkaştepe Millet Bahçesi'ndeyiz. Burası tam doksan bin metrekare.
Aa.
Muhteşem bir yer. Göleti, şelalesi, zipline'ı, oyun parkları, seyir terasları muhteşem bir yer. Sabah buraya gelseniz akşama kadar geze geze bitiremezsiniz. Burada eğlence var, burada manzara var. Arkadaki Boğaz manzarası dünyanın en güzel manzarası.
Evet.
Dünyanın hiçbirinde bulamayacağınız bir manzara. Yani burası muhteşem bir millet bahçesi. Mutlaka gelinmesi gereken bir yer. Biz de dedik ki gelmişken seyir terasından şöyle Boğaz'ı bir seyredelim. Şuranın tadını bir çıkaralım. Ayrıca bu millet bahçesinde bir dolaşalım. Göletini, şelalesini falan size bir gösterelim dedik. Şimdi burayı gezip dolaşacağız. Siz de bizimle gezin dolaşın efendim.
İstanbul'u orası çok güzel gösteriyor bence. Yani manzarasıyla, yapısıyla.
Orayı da şahane buldum. Manzarası çok güzeldi.
Arkamda güzel bir şelalemiz var. Küçük balıklı bir göletimiz var efendim. Ee, şelalemizi, göletimizi de size gösterelim diye geldik. Biz de zevkle seyredeceğiz şimdi, dolaşacağız. Ama önemli olan sizin görmeniz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet abi.
Kendimiz için bir şey istiyor muyuz?
Hayır.
Hayır.
Her şey seyircilerimiz.
Her şey sizin için.
Evet.
Evet.
O iyi bir şey oldu ya. O, o güzel bir hareket yaptın ya.
Yaparım.
Her şey.
Her şey sizin için.
Ay.
Efendim şaka bir yana buraya geldiğiniz zaman mutlaka buraya da uğrayın. Çünkü çok güzel bir yer. Çay, kahve, aklınıza ne gelirse burada e, oturup içip yorgunluğunuzu atabilirsiniz.
Kahve.
Her şeyden e, önemlisi laf aramızda kalsın. Ucuz. Burası ucuz arkadaşlar.
Ucuz. Gerçekten ucuz.
Evet, ucuz burası.
Oradan geçtiğimiz anda oradaki eğlencemiz, kendimizi ifade etme şeklimiz, balıkları izleyişimiz, oradaki küçük çocukların bize gülümsemesi bile gayet eğlenceli ve güzeldi.
Şelalenin önünden geçtik. Hatta ıslandık biraz da alttan geçerken. Güzeldi. Ufak ufak balıklar da vardı.
Yok, suların içinde falan geziyordunuz bir ara.
Evet, gayet güzel ıslandık böyle.
Evet öyle oldu. Ama keyifliydi.
Güzel geçti.
Şelaleyi seyretmek kesmedi. Altına girdiler şelalenin.
Bir an içine girecektim suyun.
Şimdi biraz dolaştık, gezdik, yorulduk değil mi?
Evet.
Yorulduk mu?
Biraz,
Yani
Biraz yorulduk.
biraz.
yorulunca biraz hani böyle aksiyon olsa, biraz adrenalin olsa şöyle bir kendimize gelsek.
Evet.
Tabii.
Şimdi burada burası aynı zamanda bir aksiyon parkı. Size bir sürprizim var arkadaşlar.
Aa.
Evet. Merak ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Söylemeyeceğim ama. Evet. Arkadaşlar, gençler aksiyon istiyor. Onlara bir sürprizimiz var. Bakalım neymiş. Şimdi göreceğiz. Evet, Üsküdar'ı gezdik, dolaştık. Yavaş yavaş da programın sonuna geldik. Fakat ben misafirlerimi çok güzel uğurlamak istiyorum bu programda. <laughs> Burak'cığım.
Evet abi.
Hüzünlü gördüm seni biraz.
Çok çok hüzünlü değilim.
Niye hüzünlü?
Çok mutluyum abi.
<laughs> Çok, evet işte böyle olman lazım.
Evet, çok mutluyuz.
Şimdi Burak, sen buradan zipline'e bindireceğim seni. Hannover'e kadar gidiyor.
Biliyorum evet.
Ha, buradan salacağım sizi, direkt Almanya'dasınız kestirmeden.
Gidiyoruz.
Korkuyor musun sen biraz?
Biraz korkuyorum.
Niye? Yani bir şey yok yani.
Yani yükseklik korkusu diyelim.
Yükseklik korkusu.
Aynen.
Çok yüksek değil burası. Efendim misafirlerimizi ekstrem bir şekilde yollayalım. Böyle dinamik, enerjik gitsinler.
Evet, enerjik ve güzel bir şekilde gidelim.
Bir. Özellikle Ayşenur mesela bak, Ayşenur hiç korkmuyor.
Hızlı. Hiç.
Değil mi Ayşenur?
Korkmuyorum. Hayır, ben güçlü bir kadınım. Güçlü bir bayanım. Partner arkadaşım biraz fazla korktuğu için e, böyle onu sakinleştirmemiz gerekti. Sonrasında biz de eğlendik. Tabii son ana kadar ben de e, korkmadığımı söyleyebilirim ama son dakikada ben de birazcık korktum galiba. Zaten bu izleyiciler tarafından gözlemlenecek olan bir olay.
Dünyanın en güzel manzarasına karşı uçacaksınız ya. Böyle bir şey var mı ya?
Tabii ki de.
Boğaza karşı uçuyorsunuz. Yani ben olsam ben beş kere falan binerim yani. O yüzden hiç korkmayın. Buradan sizi zipline'la uğurlayacağım.
Evet.
Sen Münih'e, sen Hannover'e ineceksin. Biz de buradan efendim bakacağız. Diyeceğiz ki onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine diyeceğiz. <laughs> Böylece sizleri uğurlamış olacağız. Efendim programın sonuna geldik. Eğer siz de bu programa katılmak isterseniz, biz de bu maceraları yaşamak istiyoruz derseniz aşağıda numaralarımız var. Oradan bize ulaşabilirsiniz, bizimle iletişime geçebilirsiniz ve bizim misafirimiz olabilirsiniz. Beraber gezelim, dolaşalım, eğlenelim. Evet, Kalbimdeki Türkiye'de bu haftalık bu kadar. Bakalım haftaya nerede, nasıl bir macerayla birlikte olacağız? Hep beraber bekleyip göreceğiz. Haftaya dek, haftaya görüşünceye dek hepinize sağlıklı, mutlu, güzel bir hafta diliyoruz. Allah'a ısmarladık.